Güzellik ve estetik benim için beni ifade ediyor. Çünkü gerçekten herkes benim değişimimi konuşuyor. Bu seneki Survivor şampiyonumuz ben hak ettiğini düşünmüyorum. Ben değil, hiç kimse hak ettiğini düşünmüyor. Spor kariyerimi zedeleyecek bir iftiraydı. Sağ olsun Türk halkı bana sahip çıktı. Aklında biri var dermiş. <laughs> Gönlümde biri var ama haberi yok belki, bilmiyorum.
Şimdi ne yapıyor?
Herkese merhabalar. Bugün Milliyet YouTube'un konuğu benim. Sizden gelen soruları cevaplayacağım.
Survivor'dan sonra neler oldu?
Survivor'dan sonra çok şeyler oldu. Açıkçası kendime gelemedim. Çok yorucu ve yıpratıcı bir e, süreçten geçtim. Hayata adapte olamadım. Benim için en zor bir e, sezondu. Gerek yarışma olarak gerekse hayata tutunma olarak ciddi anlamda travma yaşadım. Yeni yeni etkisini atıyorum ve yeni yeni kendimi buluyorum.
Oradayken ben artık bırakıyorum dediğin bir nokta oldu mu?
Survivor'da oraya gelen herkes bırakmak istiyor. Kimi ailesini özlüyor, kimi zorluklara katlanamıyor. Benim de e, isyan ettiğim durumlar olmuştu. Özellikle e, çok ciddi bir sıkıntı yaşamıştım. Bir ara anne yetiş, kurtar beni dediğim zamanlar oldu ki bunu ben söylüyorum. Gerçekten çok zor bir e, yarışma. E, herkesin yapabileceği bir yarışma değil. İsyan eden bir insan asla değilim. Ama artık mobbinge uğradığım için ve psikolojik olarak çok yıprandığım için bırakmayı istedim.
Yarışmayla ilgili hiç pişmanlığın var mı?
Rakiplerimi gördüm. Onlarla anlaşamayacağımı biliyordum. Genlerimiz uymuyor, kişiliklerimiz uymuyor. Bunu bilerek gittiğim için pişmanlığım var.
Yarışmada en unutamadığın an.
Yarışmada en unutamadığım an, Hikmet'i yendiğim an. Çünkü o hafta çok sancılı bir süreçten geçiyorduk. Benim üzerime bir iftira atmıştı. Çirkin bir iftiraydı. Spor kariyerimi zedeleyecek bir iftiraydı. Sağ olsun Türk halkı bana sahip çıktı. Gerçek anlamda da desteklerini bana gösterdiler. Ve o hafta bayrak yarışması vardı. Bayrak yarışmasında da koskocaman, yani devasa bir adamı yenerekten takımıma dokunulmazlığı getirmiştim. Tabii ki tek başıma getirmedim. Atakan Aslan'la bayrağa çıkmıştık. İkimizin e, sorumluluğu çok yüksekti. E, o getirmiş olduğum ve o oyunun en iyi oyuncusu Hikmet'ti. Onu yenerek e, unutulmaz bir zafer kazanmıştık takım olarak da. Ama finali ben yapmıştım. Onun mutluluğu gerçekten tartışılmaz.
Sence gerçek bir Survivor şampiyonu nasıl olmalı?
Gerçek bir Survivor şampiyonu gerçekten yalan dolan olmadan, kimsenin hakkına girmeden, kimsenin ayağını kaydırmadan ve zemin kaydırmadan. Ee, bazı insanlar bunu çok güzel başardılar. Ee, ama e, o bir başarı değil. Ben hak etmediğim hiçbir şeyi istemem. Yalan konuşarak, insanların hakkına girerek böyle bir kupayı kaldırmak zaten İstemem. Nasip de olmasın. Olmadı da zaten. E, yapmam da. E, başarımla, dürüstlüğümle, insanların zaten beni sevmesindeki tek etken bu. Açık sözlüyümdür. Kimseyi, kimsenin arkasından iş çevirmem, kimsenin arkasından yalan dolan konuşmam. Neysem oyumdur. Ben normal hayatta da Survivor'ım. Mücadeleyi hiçbir zaman bırakmam. Ee, bir tek kendim için değil, etrafım için de mücadele etmeyi çok severim. Survivor şampiyonu böyle olması gerekir. Ama maalesef ki bu seneki Survivor şampiyonumuz e, çok ben hak ettiğini düşünmüyorum. Ben değil, hiç kimse hak ettiğini düşünmüyor. Çünkü yan gelip yatan insanların e, bir varlık göstermeden e, kupayı kaldırması gerçekten içler acısı bir durum. Dediğim gibi biz tırnaklarımızla geldik bu seviyeye ve tırnaklarımızla da en zirveye tırmanmasını da bileceğiz. İnşallah ilerleyen zamanlarda da bu başarımın tesadüf olmadığını herkes görecek.
Survivor'a bir daha asla katılmam demiştin. Hala aynı düşüncede misin?
Survivor'a asla katılmam dememdeki sebep şuydu. Bu kadar mücadele verip hak etmeden kupayı kaldıranlar oldu. Biz dişimizle tırnağımızla mücadeleler verdik. Bütün takımı sırtlandık. Bunu sadece ben yapmadım. Bunu yapan birçok takım arkadaşlarım oldu. Ama maalesef ki sonuç tatsız olduğu için herkes gönül koydu. Çoluğun çocuğun eline kalmış olan bir S M S uygulaması. E bu kadar emek verip de hüsran yaşayacağıma, çoluğumdan çocuğumdan ayrı kalıp, işimden gücümden ayrı kalıp orada sonu ne olacağı belli olmayan bir e, yarışmada olmaktansa tabii ki katılmayı istemem. O yüzden de bana katkısı oldu mu? Çok fazla oldu. Benim de o yarışmaya çok fazla bir katkım oldu. Bunu kimse e, yadsıyamaz. O yüzden de e, bu saatten sonra katılma gibi bir düşüncem yok.
Survivor'daki dostluklar sence gerçek mi? Senin yarışmayla tanıdığın ve dostum diyebileceğin kimler var?
Yarışmadaki dostluklar kesinlikle yalan. Herkes menfaat derdinde, herkes çıkar derdinde. O an, o haftayı, o alacak olduğu rakamı düşünüp e, yoluna bakan insanlar. Ben oranın gerçek bir samimiyet, gerçek bir dostluk ortamı olduğunu düşünmüyorum. Hayatımda görmediğim kadar samimiyetsizlikler gördüm. Görmediğim kadar yalanlar, dolanlar, iftiralar gördüm. Hayatımda görmediğim kadar üç kağıtlar gördüm. Ama oranın ortamı o. O onu gerektiriyor. Çünkü bir gün bile, bir hafta bile kalabilmek için insanların nelerden fedakarlık yaptığını bu gözler gördü, bu kulaklar işitti. Sahte bir ortam. Dostlukları o kadar kaygan ki yani sabun <laughs> köpüğünden bile daha kaygan. O yüzden de oranın dostlukları gelip geçici. E, görüştüğüm insanlar var mı? Var. E, hatta yakın zamanda bir organizasyonum olacak. Oraya da davet edeceğim. Ama gelirler mi? Pek ümitli değilim. Çünkü insanlar başarılı olan insanları desteklemekten çok kösteklemeye çalışan insanlar. Hani bunu Survivor için söylemiyorum. Genel e, dostluklar için de söylüyorum.
Ama dost dediğin iyi günde de kötü günde de yanında olması gerekir. O yüzden de gel- gelecek olanlara kapım açık olacak. Ama gerçek dostların kim olduğunu da ilerleyen zamanlarda bizzat göreceğim.
Bu yarışmacı çok güçlü, beni zorlar dediğin bir yarışmacı oldu mu?
Gözümün gördüğü hiçbir şeyden korkmam. Çünkü ben o yola çıktıysam mutlaka ve mutlaka başarılı olmak zorundayımdır. Çünkü hayatımın bana öğrettiği şeyler bunlar. Ne erkekten korktum ne kadından korktum. Beni bilenler bilir. Ben erkeklere dahi meydan okudum kadın halimle ki doğum yaptığım halde ne kadar zorlu bir süreçten geçtiğimi ancak beni doğum yapmış olan anneler anlayabilir. Çoğu erkeği de eledim, çoğu erkeği de yendim. Gerek performans olarak gerek psikolojik olarak. O yüzden de beni zorlayabilecek hiç kimseyi görmedim, görmüyorum da. Sadece önüme bakıyorum. Daha iyi nasıl olabilirim, daha başarılı nasıl olabilirim diye.
Güzellik ve estetik senin için ne ifade ediyor?
Güzellik ve estetik benim için beni ifade ediyor. Çünkü gerçekten herkes benim değişimimi konuşuyor. Hangi ortama girsem kadın erkek herkes Nagihan Nagihan böyle parmağıyla gösteriyor. Her yeri estetikli olan kadınlar bile bana şunu soruyor. Sen kendine ne yaptırdın diyor. Ben de aynen şunu söylüyorum. Sizden farkım yok yani. Belki sizden daha az bir şeyler yaptırmışımdır. Açıkçası çok fazla estetiğim yok. Halbuki çok estetikli gözüküyorum. Değil. Ben e, yüzümdeki işlemler çok basit. Bir tane burun operasyonum var. Onun dışında dolgum var, botoksum var. Onun dışında hiçbir şeyim yok. E, tamamen <laughs> doğalım demeyeceğim. Yarı doğalım. Ama e, kendime bakıyorum, sporumu yapıyorum, beslenmeme dikkat ediyorum. Bir de yani giyinmemiz olsun, saçımız, makyajımız olsun. Bunlar gerçekten çok etkiliyor güzelliği, estetiği. Biraz da altyapı varmış ki <laughs> yapılan ufak tefek işlemler e, destekliyor. Ama bu işi çok seviyorum. E, insanların e, bu değişimimi konuşması gerçekten beni mutlu ediyor. İnsanlara şunu söylemek istiyorum. Özellikle kadın erkek hiç fark etmez. Sadece ve sadece tek yapmaları gereken bir şey var. Kendilerine güvenmeleri ve kendilerine bakım yapmaları. Bakımla insanlar tamamıyla değişebiliyor. Ben de kendi bakımımı yapıyorum ve yapacak olanlara da çok güzel tavsiyelerim olacaktır.
Peki Nagihan Karadere şimdi ne yapıyor?
Gerekeni yapıyorum. İnsanlar çok merak ediyorlar değişimimi, bakımımı, neler yaptırdığımı. O yüzden de bu sektör benim çok ilgimi çekti. Benim can yoldaşım, ortağım Selin Hanım'la beraber bir yola çıktık. Yıllarını, on altı yılını bu sektöre vermiş bir hanımefendiyle bir yol yürüyoruz. Onun tecrübelerinden faydalanıyorum.
Ve ben de kendimi bu yolda e, ilerletmek istiyorum. Tek başıma bu işi yapabilir miydim? Evet, yapabilirdim ama sahte olurdu. Ve ben e, eğitmen, uzman eğitmen, e, dostumla, arkadaşımla bir yola çıktım. Birbirimizi tamamlıyoruz. Eksiğim varsa tamamlıyor kendisi eğitmen olduğu için. O yüzden de şu an güzellik sektöründeyim. Herkesi güzelleştirmek istiyoruz. Kadını erkeği, kim gerekiyorsa. Bu bölgesel olabilir, cilt olabilir, ne bileyim kimin ne sıkıntısı varsa burada hizmet verip herkesi e, istediği bir e, kıvama e, getirmek istiyoruz.
Hayatında biri var mı?
Hayatımda kimse var mı? Selin Hanım sen söyle, var mı?
Hayatında vallahi şu anda kimse yok. Ee, çok e, talep var, talip var. Ama Nagihan Hanım'a kimseyi beğendiremiyoruz. <laughs> Maalesef kolay kolay kimseyi beğenmiyor. O yüzden de şu anda hayatında kimse yok.
Aklımda biri var dermişim. <laughs> Gönlümde biri var ama haberi yok belki, bilmiyorum. Ee, yakın zamanda belki olursa çok mutlu olur. İnşallah yeni yılda olur.
Hadi hayırlısı bakalım.
Yeni yılda olmasını çok <laughs> temenni ediyorum.
Yani.
Kalbim boş. Taliplerimi bekliyorum demeyeceğim. Talip çok ama benim istediğim İnşallah bu mesajı almıştır. <laughs> Milliyet YouTube'un yılbaşı özel konuğu bendim. Sorularınızı yanıtladım. İzleyen herkese şimdiden teşekkür ediyorum. Yeni yılınız kutlu olsun.
Şimdi ne yapıyor?